Katrancı Koyu Tabiat Parkı. Manzara uçurum kenarı. Anlatılmaz yaşanır. Tavsiye ederim arkadaşlar. Buraya gelin. Biraz yürüyüş yaparsanız eğlenceli oluyor. Burası uçurum. Şu an sakin, sessiz. Bakalım mantar bulabilecek miyiz bugün? Mesai bitti. Mantar arıyoruz. Dikenlerin arasına bakacağız şimdi. Ama yer toprak nemli değil. Bulabilecek miyiz? Yok ya, burada daha çıkmaz. Zamanı var. Turkuaz sular. Patika yol var arkadaşlar. Şurası daha güzel işte. Yürüyüş de yapabilirsiniz burada. Bu ikinci koy yolu üzeri. Üçüncü koya giderken. Şuradan bakalım. Hop, bir kademe daha indik aşağıya. Şurası şeye gidiyor. Bakalım nereye gidiyor. Hop. Fotoğraf çekmek için birebir. Doğal manzaralı. Genelde balıkçılar balık tutuyor burada. <coughs> Burada mangal falan yanıyor. Günübirlik piknik alanı.
Uçurumdayım çek. Aha, aynı gibi. Şöyle. Karşı tarafta küçük koy var. Burası hem birinci koy hem ikinci koy. Görüşürüz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.